Opening night.
Bulamadık ki. İki tane maske bulduk sadece.
Olsun. Ne kadar o? Ananı az. Sol tık yaptım sandım.
Ben ne bileyim.
Aklım götüme girdi. Sağ tık yaptım. Maske elimdeydi.
Oğlum bak sakın öyle bir şey yapma yanında. Vallahi küreği kafana vurdum.
<laughs> Neyse maskeyi bırak da yere. Ne kadarmış maske?
50 lira.
50.
50 lira.
Sendeki trajedi, sendeki komedi, bendeki trajedi. Neyse. Bunu kaldıralım. Bir sonraki el yine buraya inelim. Çünkü bir şey yapamadık. Lan şey gibi. Hababam sınıfı 3.30'da maske takıyorlar ya. <laughs> Dönüyor böyle psiko. Yapma yapma yapma, mal mısın? Lan yapma yapma.
Bir şey olmuyor ki oğlum, mal mısın?
Ha, burada olmuyor. Burada olmuyor da içeride oluyor ama işte.
Hani içeride de olmuyor ya.
Oluyor. Dene bir kere. Bunu al içeri git. Tak bir kere bakalım ne oluyor.
1000 liralık şeyin 100 liralığını bulmuşuz. Burak sen niye öldün oğlum? Bir şey yoktu ki içeride.
<laughs>
Altıma sıçtım.
Yere mi düştün?
<laughs> Bak altıma sıçtım.
İndiriyorum tekrar. Aynı yere indiriyorum. Ya mal ya. Taktı ya. Bak bak bak. Halil sen şu an konuşarak görebiliyor musun bizi?
Maske nereye gitti diyor. Yüzünde maske.
Yüzünde oğlum maske, yüzünde.
Gerizekalı. Hı?
Ben normal görüyorum. Normal oyundan şöyle.
Oğlum indirsek ne olacak? Neyse. Ben Halil'i atıyorum beyler.
Atma beni, atma beni. Dur bakalım ne olacak.
Atıyorum seni oyundan.
Oğlum bizi öldürtüyor. O kadar emek verdik lan bugün.
Valla Halil'i atıyorum. <laughs> Lan mala bak, ikinciyi alıyor bir de. Siktir git lan. Attım oyundan.
12 o'clock midnight.
Bari elime.
Hadi git dönme geri.
<laughs> Kime vurdun lan sen?
Kapı içeriden açıldı kanka. Ben açmadım bu kapıyı bak.
Burası boş. Ben açtım kapıyı, gel gel.
<laughs> İçeriden açıldı.
İşin içinde bir kahpelik olabilir.
Burası boş.
Kanka bak kendi fenerimi yakacağım biraz yavaş. Bizi bekle.
Buraya girmedik.
Aha. Sağda bir şey vardı. Burada bir şey var.
Nerede?
Görmüyorum sen. Senin ışığından hiçbir şey görmüyorum.
Burada ananı satayım.
Burada boş. Oğlum nasıl item var burada?
Öldüm oğlum, öldüm öldüm.
Hani bomboş bura.
Yanımda geçsenize ya.
Ne oluyor? Bu ne?
Emre'yi kaçırmışlar.
Ananı sikeyim, kan var. Kaç.
<laughs>
Ne kaçacağız lan, oyna.
Emre ölmüş Emre.
Oyna lan.
Lan Emre ölmüş Emre.
Ha, beni ne öldürdü?
Oğlum. Niye alamıyorum?
Lan gerizekalı aklım gitti.
<laughs> Aa, babacığım, baba.
Gel oğlum yanımda dur. Bak seni de öldü sandım.
Baba. Baba. Babam benim. Babacığım.
<laughs>
Bu benim dedem. Eroinin mucidi.
Eroini bulan adam.
Eroini bulan adam.
Hadi gel.
Oturamıyor muyuz şura?
Emre. Kardeşim.
Ne Emre'si oğlum? Emre yok. Emre bok oldu. Emre'nin şu fener. Baksana kan olmuş her yer.
Bari fenerimi alın lan.
Emre kanlı yerde bırakmayacağız Emre.
Şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Gel gel. Aha oğlum kana bak. Kana bak, Emre'yi götürmüş.
Sürüklemiş oğlum Emre.
Şura ışık tut da vurayım kafasını.
Orospu çocukları.
Işık tut da vurayım kafasını.
Orospu çocukları.
1 minute, 37 seconds later.
Alacağım ben.
Işık tut sen.
Tutacağım.
Oğlum biz buraya geldik ama.
Ananı avradın arkamızdaymış. <laughs> Lan.
Oğlum neydi o lan?
<laughs> Tek kaldı öldü.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
O şey hani göz baktığın zaman senden uzaklaşan var ya siyahlı o.
Oğlum iyi ki ben ölmüşüm. İyi ki ben ölmüşüm. Oğlum hiç gözükmedi ama.
Gelme.
Ben de sen oğlum ben senin tek kaldın sanıyorum lan.
Gelme bacağına tükürürüm.
O yüzden dedim tek kaldı diye. Ona sevindim Allah'ım yarabbim neyse.
Me. Eşşoğlu eşek.
Sen var ya, ben sandım ki kaşarlık yapıyorsun kanka.
Arkamda bir şey var hissediyorum.
Bilerek bırakmışsın sandım. Feneri öyle bir bırakmışsın ki şeye, koridorun ortasına, tam korku filmindeki gibi.
<laughs>
Dedim bilerek yaptım herhalde. Sonra bir baktım kan.
Sevmedim kara gözlüm seni doyunca.
Oğlum ben ne olduğunu anlamadan öldüm zaten.
Ben de hiç anlamadım. Direkt arkamdan ya. Aha. Gördüm. Vur vur havaya vur. Aha orada. Üstte.
75 years later.
Neyi var?
Kafana kodum.
Burada çok değişik yaratıklar var diyor.
Aa geliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bakma bakma, fazla bakma.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Oğlum bu yaratık çok korkunç lan.
Aa. Oğlum ne değişik yaratıklar var.
Aha geliyor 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 geliyor.
Allah Allah.
Bak bak o kendini kursun.
Hadi gel. Ana.
Bak şimdi bak bak.
Aha geldi.
Bak izle şimdi bak Burak'ın götü, aklı götüne girecek bak şimdi.
Gelme lan. Seni çevirebiliyor muyum?
Ölmüyor da lan.
Birader.
Yok yok bak şimdi.
Öleceksin mi?
O kendini kurmaya başlayacak şimdi tamam mı? Kolu çevirecek.
Oğlum bir saattir vuruyor, niye ölmüyor?
C E.
Yok yok bak o kolu çevirecek şimdi.
Oğlum sen.
Niye? Aha yaptı. Bak şimdi izle izle.
Ananı avradını kesin sıçtık.
Ben ses yapmıyorum.
Bir şey var onun içinde.
Aha yukarıda jel var.
Aha ya.
Allah aklım gitti.
Aha öldü ya. Keşke ölmeseydin.
Ulan göremedik ya.
Keşke ölmeseydin la Burak.
Göremedik ya.
O ya şeyi kurma kolluyu izleseydik keşke.
<laughs> Oğlum karşıya geçeyim izleyeyim dedim öldüm. <laughs>